Merhaba. Yeni bir haftalık öngörü videosuyla beraberiz. Yine destemizi seçiyoruz. 3 ayrı destemiz var. Birincisi en soldaki siyah deste, ikincisi ortadaki kahverengi, üçüncüsü de en sağdaki mavi deste. Sen bunlardan herhangi birini seçerek dinleyebilirsin veya dilersen tabii ki üçünü de dinleyebilirsin. Bana sorarsan üçünü birden dinlemek çok daha iyi olabilir. Çünkü genel açık yorumlar olduğu için üçünden de farklı alabileceğin cümleler mutlaka olacaktır. Eğer hazırsan hadi başlayalım. Birinci deste biraz karamsar bir açılım oldu ama bu hafta açıkçası kaydı başlatmadan önce birazcık da kartları seyrettim. Çünkü oldukça karanlık, iç karartan bir havası var. Bu konu belki daha çok bir maddi bir şeyle ilgili olabilir veya sahip olduğun herhangi bir şey, bilmiyorum ama bir şeylere sahip olmakla ilgili bu. Dediğim gibi ilk aklıma gelen şey para, iş vesaire gibi oldu ama başka sahip olduğun herhangi bir şey de olabilir, bilemiyorum. Ve burada aslında görmek istemediğin bazı şeyler olmuş, bazı karanlık noktalar varmış diyeyim. Yani içten içe bildiğin fakat varlığını kabul etmek istemediğin bir şey. Ya da en azından bir şeyler, bir veya bir şeyler ve bu bir şekilde hep böyle hasır altı edilmiş, halı altına süpürülmüş ve aslında hani kendi kendine belki çok itiraf edemediğin, biliyorum ama görmek istemiyorum diyebileceğim bir konu. Bu engel olan veya sıkıntı yaratan şey her neyse ve aslında bu bir şekilde başkalarıyla tartışmana veya en azından bir şeylerle çatışmaya girmene sebep olmuş. Yani böyle belki de asıl konu bu. Yani insanlarla veya başka birileriyle bu şey yüzünden çatışmalar yaşamış olabilirsin. Ya da bu çatışmaların sonucunda bu karanlık yere gelmiş olabilirsin. Tam olarak tabii hikayeni sen daha iyi bilirsin ama sonuçta yani demeye çalıştığım şey şu. Sahip olduğun şeyle ilgili ya şöyle anlatayım mesela, çok basit bir örnek olacak ama işte diyelim bir elman var. Elmanın bir tarafı aslında içten içe çürümüş. Sen bunu gayet iyi biliyorsun. Fakat onu görmezden geliyorsun veya kabul etmek istemiyorsun. Ve insanlar sana ya bak bu elma çürük dediğinde onlarla tartışıyorsun. Veya işte ne bileyim sen bu elmayı birine diyelim manavsın ve satmaya çalışıyorsun. Adam diyor ki ben bunu almam, bu çürük. Sen de diyorsun ki ne alakası var falan, onunla böyle saçma bir tartışmaya giriyorsun. Yani hani ya da böyle dediğim gibi yani <laughs> bir oradaki kusurlu olan şeyi, yanlış olan şeyi görmemekte ısrar ettiğim bir şey var. Ve bu hafta öyle bir şey ki bir yerine oturmayan bir, yani puzzle parçasında yerine oturmayan bir şeye sebep oluyor bu. Hayatındaki bir takım şeyleri belki yerini karıştırıyor ya da bu olayla ilgili ilerlemesi gereken neyse onu böyle gittiği yönü değiştiren farklı bir şey yaşanıyor ya ve bu Hani insanların beklentisinin aksine, diyelim ki dümdüz bir yoldan gidebilecekken, insanlar için hani normal koşullar altında dümdüz ilerleyebilecekken, mesela trafikte gittiğin yol açıkken, hiçbir gerekçe yokken sağa sola sapan bir takım ara yollara girmek gibi düşün. Gereksiz bir takım insanları şaşırtan gelişmeler yaşanabilir, öyle söyleyeyim. Ve bir anda sen bunun içerisinde ister istemez kendini bulabilirsin. Ve burada birazcık da böyle senin aslında sahip olduğun potansiyelini ortaya koyamadığın, yani belki de bu durumu durdurabileceksin, belki böyle bir şey yapabilirsin ya da en azından bir takım şeyleri sen yönlendirebilirsin ama sen, bir şekilde ya senin gücün yetmiyor ya da yetmediğin anlaşılıyor veya bir şekilde senin gücünü azaltan, daha güçlüyken, daha muktedirken, yani bir kralken, para kralıyken senin bu gücünü azaltan bir duruma da evriliyor olabilir. Ve bu hafta aslında şöyle bir şey var. Bu birazcık dediğim gibi toplamda tabii bu kadar şeyi anlattığıma göre tahmin edersin ki birazcık sıkıntılı, biraz moral bozan bir durum olabilir bu hafta. Bir takım beklediğin olumlu gelişmeler belki gecikebilir veya olmayabilir bu sebepten ve birazcık da o hani görmek istemiyorum diyordun ya, öyle demiştim ya. Bazı şeyleri artık fark etmek, ayaklarının yere basması gibi bir durum var. Yani gerçekleri kabul etmekle ilgili bir noktaya geldiğinde bu tabii birazcık sende hayal kırıklığı da yaratıyor ve hatta şöyle bir şey var. Daha çok da geçmişin bir takım olaylarına veya bir takım şeylere dalarak düşünceler içinde kaybolabileceği, yani böyle belki bir iç hesaplaşma olabilir, bir takım şeyleri değerlendirme olabilir. Ama böyle hani hayatın önünde böyle bir film şeridi şeklinde oturup düşündüm bu konuyla alakalı tabii ki. Düşündüğün ve bir takım hesap kitap işleri veya işte bazı iç hesaplaşmaların olabileceği bir hafta gibi görünüyor ve asıl önemli olan şey şu ki hani bu nasıl bitecek, nasıl kapanacak diye merak ederken son kart olarak kader çarkı çıktı. Bu biliyorsun aslında olması gereken yöne gittiğini söylüyor. Yani hani bir takım şeyler tıkır tıkır, hani o çark nasıl dönmesi gerekiyorsa, olması gereken neyse belki olacak yöne doğru aslında ilerlediğini ve burada düzelmesi gereken bir şey varsa onun düzelmesinin göstergesi olabilir ya da dediğim gibi şu an böyle belki o karamsar halini bir süreç gibi düşünebilirsin. Arkasından daha iyiye doğru gidecek bir yöne doğru evrildiğini ama şu an bilmediğini söylüyor bana sorarsan. Kader çarkı, yani burada birazcık içimi ferahlatan kart oldu açıkçası. Yoksa bu bayağı böyle hani karanlık, karamsar bir kartlar topluluğu oldu diyeceğim yani. Böyle biraz zor açıkladım ama bakalım şimdi bir de tavsiye kartımıza soralım. Bu konuyla ilgili bilmen gereken ne var, neye dikkat etmek gerekiyor?
Evet, iki kart birden gelmek istedi. Ben de aldım. Evet, birincisi Understand Your Body. İlginç bir şekilde nereye bağlayacak? Diğer kart bence o yüzden gelmek istedi. Diyor ki özetle şu an bu korkun neyse bilmiyorum. Bu korkmak yerine sev ya da hani şimdi durumuna göre al. Eğer ki bu bir insandan çekinmekle ilgili bir şeyse o insanı belki sevmeye çalışman, belki onun da senin bu düşündüğün kadar kötü veya korkulması gereken bir insan olmadığın ya da eğer ki bir durumsa bu işte korktuğun, çekindiğin bir durumsa bunu belki de kabullenmen hani ve ona göre devam etmeni gerektiren bir durumda olabilirsin. Yani vücudunu anla dediği şey, understand your body. Bence sen o an daha iyi anlayacaksın. Yani hani belki de o korku anında oradaki o tepkiyi anladığında belki kendini sakinleştirmen gerekiyor olabilir. Ya da sen bile şu an bu hislerinin çok farkında değilsin ama vücudunun verdiği tepkiyle bu şeyi seviyor musun, sevmiyor musun, korkuyor musun, yoksa kızıyor musun? Artık bu duygularını bence vücudunun verdiği tepkilere göre anlayabilirsin diye söylüyor gibi geldi. Evet, şimdi sıra geldi ikinci desteğe. Ve ikinci deste. İlk başta böyle çok yıkılmayacak, çok güçlü bir başlangıç diyecektim ki ilk üç kartı açtığımda Kılıç Prensi, pardon Kılıç Şövalyesi, Dünya ve Kılıç Kraliçesi ile birlikte çok güçlü bir şey yaratmak, yeni bir şey ortaya koymak diyecektim ki aslında o çok güçlü olan şeyin ne kadar zayıf olduğunun ortaya çıktığı bir hafta olabilir bu. Yani hep bir şeylere muhtaç olan veya bir şey böyle hani şey gibi tuğlanın bir tanesini çeksen bütün yapının bozulacağı, döküleceği bir şeyden <clears throat> bahsediyor sanki birazcık. Ve aslında bu hafta bunu ortaya çıkmasıyla birlikte böyle bir kargaşa, bir kaos durumu, bir böyle ne yapsak ne etsek durumu sanki yaşanacak gibi bir takım şeylerin ortasını bulma çalışmaları, çabaları, denge kurma isteği ve belki de şöyle bir şey, hani iki durum arasında bir denge kurmak ya da iki insan arasındaki dengeyi korumak, neyse artık o, ama ya da dediğim gibi iki şeyin arasında kalmak olabilir. Boşa koydum işte dolmadı, doluya koydum almadı gibi. Biraz fazlaca duygusal olarak da yıprandın. Hatta belki biraz da fiziksel olarak da yorulabileceğin bir haftadan bahsediyor. Öyle bir şok yaratmış ki muhtemelen sende ya da öyle bir şok yaratıyor ki bu durum. Hiç olmazmış diye düşündüğün, hiç aklına bile gelmeyecek bir şey yaşayacak olabilirsin ve yani hani bunu yaşayan insanlardaki Bu nasıl oldu? Hani bu kadar sağlamdı bu şey? Ya da bu kadar güvenilirdi bu insan. Ne bileyim artık durumuna göre al. Bu kadar iyi bir işti bu. Nasıl böyle oldu? Nasıl bu kadar görmem gereken bir şey vardı ve onu kaçırdım? Belki de o zayıf noktayı nasıl göremedim gibi birazcık da etrafına ve kendine küstüğün, birazcık kırıldığın ve insanlar sana elini uzatsa dahi kabul etmekte biraz zorlandığın, pek gönüllü olmadığın bir konu sanki var bu hafta. Dediğim gibi ya aslında gerçekten hiç beklemediğin bir şeyle karşılaşmışsın. O kadar emin olduğun bir şey o kadar bir anda belki üzerine yıkılıyor ki ya da bir anda ters yöne artık nasıl bir şeyse evriliyor ki bir yandan hem durumu toparlama çabası, neyi kurtarabilirsem onu kurtarayım, gerekiyorsa biraz savaşayım, biraz çatışayım ama bu arada dengeyi kurmaya çalışayım ve o dengeyi kurarken de nasıl yapacağım, işte onun kararını verme ve kurgulama çabası bir yana, bir yandan da içsel olarak da hem bu kavrama, bu kişiye, bu duruma her neyse veya kendine olan güveninin sarsılması ile ilgili bir durum var bu hafta. Bu hafta niye bu kadar karamsar? Ben onu da çok şey yapamadım ama biraz zor kartlar çıkıyor üst üste. Bakalım tavsiye kartımız ne söyleyecek? Bu durumla ilgili bilmen gereken, dikkat etmen gereken ne var? Başkalarını yargılama. Bilemiyorum sen bu tavsiyeyi artık konunla ilgili nereye, nasıl kabul eder, nereye yerleştirirsin ama bu durumun belki de çok fazla diğer insanlar değil, kendinle ilgili olduğunu kabul etmen gereken bir şey olduğunu dikkat çekiyor gibi geldi bana. Evet, şimdi bakalım sırada son deste. Evet, nihayet son destede birazcık böyle olumlu bir şeylere geldik. İlk başta dedim eyvah bu da gene böyle kötümser, karamsar gidecek. Çünkü şöyle başlıyor. Kaybettiğin ya da ters giden bir konu. İyi gitmesi beklenirken bu bir ilişki olabilir. Çünkü kupa ikilisi ilk kartla çıktı ve arkasından bir kupa kralı var. Ama sadece ilişki anlamında olmak zorunda değil. Herhangi bir şekilde <clears throat> güzel ilerlerken, devam ederken bir anda bir şeylerin alt üst olduğu bir konudan bahsediyor burada. Bu arada kusura bakmayın arada öksürüyorum çünkü hala bu boğazımdaki şey geçmedi. Sesim de zaten pek iyi çıkmıyor anladığım kadarıyla ama Artık dedim bu haftada video çekmezsem olmayacak. Neyse, devam edelim. Bu kötü giden durumu bir anda yeni bir ümit doğuyor diyeceğim. Değnek asıyla beraber. Yeni bir fırsat, yeni bir ümit. Bir ışık geliyor orada. Yani hani bu karanlıktan seni çıkaracak, bu durumu kurtaracak bir şey olacak gibi duruyor. Fakat bunu ilk başta pek inanmayabilirsin. Bunu çok güvenli bulmayabilirsin. Ya da çok inandırıcı gelmeyebilir. Fakat etrafındaki bu iyimser hava içerisinde sen sanki inatla buna yapılacak bir şey yok havasında bir süre devam edecek gibisin. Belki de hala, yani daha pardon, hali hazırda zaten böyle bir hava var ama sen bu gördüklerine, yaşadıklarına pek inanmıyor gibisin ve zaten bu düzelmez ki düşüncesiyle veya işte bu artık neyse o cümleyi sen tamamla, istediğim şekilde sonuçlanmaz ki ya da ben bir şey yapamam ki neyse bunun karşılığı diyerek birazcık o güvensiz alanda olduğun bir durum. Fakat dediğim gibi bu ümit veya bu yeni olasılık, yeni şey neyse bu yeni çıkan değnek asıyla birlikte seni birden değnek şövalyesine dönüştürebilir. Yani daha istekli, daha hevesli, daha yapabilirim düşüncesine sokabilir seni. Bu arada evet, bir takım o hayal kırıklıkları diyeceğim. Kılıç üçlüsüyle birlikte o hayal kırıklıkları, belki kandırılmış olmak, belki bir şekilde aldatılmış olmak. Bilmiyorum konunun neresinde senin ama bunu zaten artık aşmış durumdasın. O sendeki o tabii ki bir takım üzüntüler, yaralar vesaire orada olmuş olabilir ama oradaki aldığın şey neyse o darbe, onu artık belki bir tarafa bırakıp, belki orayı artık iyileşmeye bırakıp önüne bakacağım bir durum bu, bir hafta bu. Ve dediğim gibi bir fırsat burada da çıkıyor Tılsım Kahyası ile beraber. Hadi bak bu hallolur diye bir şekilde sana güç verdikleri, seni bir şekilde cesaretlendiren bir konuma taşıyor ve şöyle bir şey var, bir takım belirsizlikler bence tamamlanıyor, açığa çıkıyor veya belki de şöyle olabilir, o gizli olan, belirsiz olan şeyler, belirsiz veya gizli diyeyim, bunlar açığa kavuştuğunda belki kendini daha güçlü de hissediyor olabilirsin ve bu olayı böylece çözüyor da olabilirsin. Yani şu an belki de bilmediğin için bazı şeyler ters gitmişti ya da o ters giden noktaları bilmediğin için düzelmez gibi düşünüyordun. Ama bunlar şu an açıklığa kavuştuğu için kendini daha yetkin, daha güçlü, daha bu olay toparlanabilir, düzelebilir diye bir takım olumlu duygulara seni taşıyor gibi görünüyor. Son olarak bu konuyla ilgili bilmen gereken ne varmış onu da tavsiye kartımıza hemen soralım. Yeteneklerini takdir et diyor.
Görünüyor mu bakayım şöyle. Yeteneklerini takdir et. Demiştim ya az önce, yapamam ki, olmaz ki zaten dediğin o şey neyse aslında bunları yapabileceğini belki de söylüyor. Buna yeteneğin olduğunu, bunu yapabilecek güçte olduğunu ve bunu kabul etmen gerektiğine dikkat çekiyor diyebilirim. Evet, böylece bu haftayı da tamamlamış olduk. Bu sesimle beni dinlemek için buraya kadar katlandığınız için teşekkür ederim. <laughs> Umarım daha iyi, daha sağlıklı bir sesle başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın. Sevgiler.